Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ilk defa bir video çekiyorum Clash Royale şeyin oyununda işte. Destemi göstereyim ilk önce. Destem böyle. Kendi yaptığım bir deste bu arada gerçekten. Yaklaşık 10. arenadan beri şu anda kaçıncı arenadayım? 14'teyim. Şeyimize de bakalım abi. Karşılaşmalarımıza falan. Bir dakika. Savaş günlüğü. Şöyle zafer zafer yenilgi yenilgi yarrağı yemişiz bu oyuna. Bir maç girelim direkt. Bakalım karşımıza hangi lavuk geliyor? Pastarah geldi. Pastarah. Bol şans diyoruz arkadaşlar. Yani video çekerken de nasıl... Ne yapıyor lan bu? Ben diyor nasıl sikeceksin diyor. Hipnoz geldi aklıma bak. <laughs> Hipnoz abi adamın ne bizim lan. Bu arada yanlış anlamayın. Hani ben de böyle hipnoz gibi konuşuyorum. Sonra gelip de şey muhabbetine getirmeyin sonra. Hani hipnoz özentisi amına koyan falan filan pişman. O muhabbete gelmesin ya, gerek yok. Hani şey demek istiyordum. Ben oyun oynarken çok yani video çekerken oyun oynayamıyorum herhalde, anlamadım. Çok kafam karışıyor biraz. Hemen destemizi döndürelim, bir silahşör gelsin. 2-3 tane vuracak oraya. Güzel güzel güzel. Bir tane de bizim muhabbet vuracak. Şöyle bir mezar taşı, şöyle bir Dart Goblin. Çok, çok iyi muhabbet bu arada. Çok güzel denk getirdik amına koyayım. Şöyle bir iskeletler daha. Şöyle bir elektro ruh. Hiçbir türlü vurdurmayalım. Güzel. Çok güzel savunduk ama çok iksir harcadık. Ama şu anda hata da çıkıyoruz ve çok saçma bir şey yaptı bu arada. Demek ki elinde şey yok. Şöyle bir büyülü okçu hiç vurmasın da yolu. Şöyle bir Dart Goblin. Onu çektik. Çok güzel çektik bu arada. Gayet güzel çektik. Atağa da çıkıyoruz hem de büyülü okçuyla. Şu anda bir safe oynayalım. Adam 2-3 tane vurabilecek mi? Çok saçma bir hata yaptı bu arada adam. Neden öyle bir şey yaptı? Hemen yavru ejderimizi bırakalım. Onun amına koyayım. Çok kötü bu arada. Yarrağı yedik arkadaşlar. Garanti yenilmiş olabiliriz bu arada. Ciddili şaka değil. Ciddili bu arada. Şaka değil amına koyayım. Tomruğu çok yanlış attık sanırım. Şöyle bir ittirmeli mittirmeli. Hadi zıplama zıplama. Çok güzel. Ananı sikeyim. Çok iyi savunduk amına koyayım. Ben böyle bir savunma görmedim hocam. Savunma attı adeta. Ya ananı sikeyim, her türlü geliyor bu orospu çocuğu. Bir tane daha megaya kaldıramam amına koyayım ben ya. <clears throat> Mezar taşını hemen dikelim. En azından ikinci mezar taşını dikeriz. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Şöyle bir iskeletler daha. Mezar şeyi gelsin diye muhabbete. Tamam, şöyle bir yavru ejder bırak. Ananı sikeyim, yaraydık. Yapma. Kuleye atlayacak galiba. Yok, kuleye atla. Oğlum çok vurduk. Çok güzel tomruk amına koyayım.
Şöyle bir iskeletler. Oğlum bu okçular ölmüyor mu amına koyayım? Şöyle bir mezar taşı daha. Şöyle bir mezar taşı yarrağı yiyordu. Tamam, o amına koydu oranın. Şöyle bir atağa da çıkalım yavru ejderle. Yavru ejder bir iki tane vurur belki kuleye. Ananı sikeyim. Çok güzel oynadı lavuk. Çok güzel düşündü amına koyayım. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir mezar. Şöyle bir iskelet. Şöyle bir elektro ruh atalım. Onun muhabbetini yavaşlatsın derken çok güzel. Çok ama ne yaptı öyle? Çok güzel düşündü bu arada. Helal olsun. Şöyle bir tomruk da ittirelim, çok vurmasın arkadaşlar. Şöyle bir iskelet. Biz sağdan daha çok vurduk. Gayet güzel de savunduk. Gayet güzel ve şeyimiz de var. Güzel güzel güzel. Adeta güzel hocam. Şöyle bir mezar taşı. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir iskeletler. Şöyle bir muhabbet. Çok da konuşamıyorum amına koyayım oyun oynarken ya. Şöyle bir safe güzel bu arada, gayet güzel. Şöyle bir elektro. Şöyle bir muhabbet. Şöyle bir muhabbetingo daha. Gayet güzel savunuyoruz. Oraya da güzel savunduk. Gayet hocam ingo var. Yavru ejderimizi atalım, hemen atağa çıkalım iki tane yavru ejderle. Şuradan da silahşör şurayı kessin. Geleni gideni. Gayet güzel. Yakaladık amına koyayım. Evet, iyi oyundu diyelim ya direkt. 2-3 tane vursa, bir tane daha vursa iyi oyundu diyelim. Güzel savunduk ve güzel kazandık bu arada. Helal olsun. Hemen diğer oyunumuza da geçelim. Hiç beklemeden o momentumu yakalamışken abi. Ronia Aura geldi. Hemen bol şans diyelim arkadaşlar. Şöyle bir hemen destemizi döndürmek amaçlı küçük kartlarımızı, minnak kartlarımızı atalım. Ne yaptı adam bize amına koyayım? Ben de gay kart atayım. Gay olduğumuzu belli edelim. Ananı sikeyim. Tomruğu geç atmamışızdır umarım. Gayet güzel atmışız. Madem sola geldim, ben de sola gelirim kardeş diyorum ve şöyle bir muhabbetingo. Aman çok korktum amına koyayım. O iskeletler oradan çıkmayacak diye o kadar çok korktum ki. Şöyle yavru ejderle de atağa çıkalım. Bakalım kartlarını öğrenelim en azından. Şöyle biz de tomruk kullanalım amına koyayım. Bir tane vursaydın çok tatlı olurdu be. Evet. Bunu bekliyordum amına koyayım. Yarraydık. Güzel güzel güzel. Gayet güzel oynadı piç.
O tomruğu orada kullanmamız gerekiyordu çünkü yarrağı yiyecektik arkadaşlar. Çok küfür ediyorum. Ananı sikim ya. Küfür etmememiz lazım. Şöyle bir iskeletleri çekelim. Bizim silahşör gelene kadar. Ananı sikeyim. Çok kötü oldu. Bravo diyelim. Bravo orospu çocuğu diyelim. Ya ben nerede yanlış yapıyorum ya? Nerede yanlış yapıyorum kardeş ya? Elektro ruhu hemen. Bir tane vur. Güzel. Bir iki tane, üç tane de bir ejder vursa. Ananın amına koyayım, ne oluyor? Oraya gidecek başka hiçbir şeyimiz yok ki. Bir şey diyeyim mi? Soldan çok iyi vurmuşuz bu arada. Onun bir tane daha vurmasına izin vermem. Soldan gayet iyi vurmuşuz. O salak neden onu bıraktı ben ama iki tane de Dart Goblin'i vursa 1, 2, 3 tane vursa, 4 tane vursa bile anla ne sikeyim be. Çok iyi amına koyayım. Hemen destemizi döndürelim iskeletleri atarak. Yavru ejderimiz gelsin. Güzel güzel güzel, gayet güzel düşündü. Tamam. Şimdi barbarlar gelecek tahminen. O neymiş öyle? Biz de amına koyayım, pay to win oldu bu oyun iyice ya. Amına koyayım böyle oyunum ben. Pay to win oyunu. Bizde evrim mevrim hiçbir sik yok ki. Baksana adam neler yapıyor amına koyayım. Oo hocam. Sen nereden çıktın amına koyayım ya. Sen nereden çıktın be kardeş? Şöyle bir mezar taşı dikelim. İkili mikili üçlü. Gayet güzel savunduk amına koyayım. Gayet güzel savunduk ve soldan da atağa çıkıyoruz yani. Sola atacak kartı çok az. Ya çok yanlış bir şey yaptım. Güzel, gayet güzel bu arada. Yaptığım şey muhteşem lan. Güzel lan. Gayet güzel amına koyayım. Niye kötü bir şey yaptım dedim ki ben orada. Şöyle bir iskeletleri atalım da hemen gelsin. Aynen. Tomruğumuz yok elimizde. Tomruğumuz hemen gelmesi lazım. Gayet güzel. Şuradan da elektro ruhu basalım. Şuradan şöyle bir şey yapacağız şimdi, bir dakika. Sağdan da gayet vuruyoruz şu anda. Sola 2-3 tane daha vursak alırız. Şöyle bir blokçu barbarlarla beraber vursa çok tatlı olur amına koyayım da geriden bırakmak zorunda kaldım. Çünkü önüne kart atacağı çok bariz belli de kart atmadı galiba, bilmiyorum. Lan kuleye vursana amın torunu. Ananı sikeyim. Güzel güzel. Yanlış attı amına koyayım. İyi oyundu diyelim. Bravo diyelim. Bravo. Ya toksiklemeye gerek yok. Eyvah diyor. Yanlış attığını kendi de biliyor. <laughs> Şimdi neyse onu almayacağım. Şimdi bir maça daha girelim. En azından hani aramızdaki tanışma babında nasıl oynadığımı görürsünüz. Yanlışlarımı, doğrularımı anlatırsınız. Çünkü bu oyunu gerçekten bayağıdan beri oynuyorum fakat uzun zamandan beri de girmiyorum yani. Bu aralar biraz daha çok sardı açıkçası. Ne oldu amına koyayım? Oyunu mu bıraktı? Niye öyle vakit geçirdi ki?
Güzel oynadık. Şöyle de durduracak onu. Gayet güzel hocam. Bir daha atağa çıkıyoruz amına koyayım. Güzel vurduk ya, kötü vurmadık. Bir iki tane de o sallasa gayet güzel hocamcım. Şöyle yapacağım çünkü kuleye odaklanmasın diye bir tane vursun, aynen öyle. Yapacak bir şey yoktu çünkü kuleye çok vuracaktı o ipne. Anlamı. Kötü oynamış olabiliriz bu arada. Gayet güzel oynamışız aslında. Şöyle bir tomrukla ittirelim hocamcılar. Güzel savunduk ama iksirimiz yok. Şu anda saldırırsa bok yedik yani açıkçası. Biraz bekleteceğim ya iksir. Adamın hani kartlarını daha çok öğrenmek amaçlı bir safe yavru ejder atabiliriz. Hem mezar şeyimiz gelsin. Anan sikeyim. Anan sikeyim. Şöyle bir Pekka'yı çekelim hocam. Şöyle durdurursak onu çok tatlı. Şöyle de bir tomruk. Bir tane vuracak o. İkinciyi vurmasın da. Çok iksir harcadık. Galiba yarrağı yedik. Galiba yarrağı yedik. Bravo diyelim. Bu maçı buradan verme şansımız çok yüksek amına koyayım. Onlar ona vurmadan. Ya hemen de şey yapmayalım da. Bu orospu çocuğu yani pay to win kartları anasını sikeyim. Hemen destemizi döndürelim. Ya orada çok iksirimiz bitti. Çok güzel savunduk. Bir yerde yanlış bir şey yaptık tahminen. Aslında öndeyiz ama öbür kulemizin canı bok gibi amına koyayım. Şöyle bir muhabbet, şöyle bir muhabbet ingo daha. Şöyle bir yanlış bir şey yaptık orada ama olsun. Şöyle bir mezar taşı daha. Bir daha atağa çıkalım. 2-3 tane vursa gayet güzel. Bir de şuradan vuracağım ki hemen keselim büyücüyü. Tamam, 2 tane 3 tane kuleye vur. Ananı sikeyim. Kuleye vur artık. Kuleye vur artık. Kuleye be amına koyayım. Solu birazcık vurdurdum. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir safe oynayacağız. Çok konuşamıyorum. Çok gergin amına koyayım. Soldan da gidiyoruz ayrıyetten. Sağdan biraz daha vuracağız. Şöyle bir yavru ejder bırakalım. Şöyle bir ortadan goblin. Şöyle bir büyülü okçu da. Büyülü okçu oradan Valkür'ü kesecek çünkü. Şöyle kimse görmeden diyoruz. Şuradan da elektroru. Şuradan bir mezar taşı daha.
Şöyle bir Dart Goblin, yanlış bir şey yaptım orada. Yanlış bir şey yaptım. Çok güzel farkındayım da. Oradan onu görmeden tam gayet güzel, gayet güzel. Şöyle bir iskeletler. Şöyle bir elektro. Şöyle bir muhabbet daha. Şöyle bir muhabbet daha. Şöyle bir tomruk. Güzel tomruk aslında, o kadar kötü değil. Şöyle bir muhabbetingo daha. Şöyle bir muhabbetingo daha. Şöyle bir muhabbetingo daha. Gayet güzel savunduk bu arada. Gayet güzel savunduk. Ama hala yapabileceğimiz çok az şey var amına koyayım ya. Artık sağa yetiş... Oo hocam bir dakika. Şu anda şey yok. İksir yok. Çok kötü. Ananı sikeyim. Yanlış bir şey yaptı. İyi oyundu değilim yine de ama yani yaptığı çok saçmaydı ya. Neyse böyle 3'te 3'te bırakalım ya. Hem tanışmış babında olalım. Ya böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Benden istediğiniz bir şeyler varsa yanlışım, doğrum, her şeyim. Hiçbir türlü çekinmeden yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.